Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz beyler bayanlar. Evet gençlik bu yine yepyeni bir Free Fire hassasiyet ayarları yüzüyle ile tekrardan birlikteyiz. Biliyorum hassasiyet ayarları güdüsü atmayalı uzun zaman oldu. Ben de dedim ki bu canların ciğerlerimden bir hassasiyet ayarları bekler. Bunları ben niye bekleteyim dedim. Hemen cumartesi bekledim biliyorsunuz hafta içi okul var. Cumartesi bekledim gençler bugün zaten bu videodan sonra da düzenli olarak her cumartesi video atacağım. Bugün sizlere Oppo'nun, Huawei'in, Samsung'un ve Redmi'nin hassasiyet ayarlarını verdim. Bir de bir önceki hassasiyet ayarları videoma ha, işte çok yorum geldi böyle böyle abi bu hassasiyet yok bu yok şu yok bu yok. Neyse o hassasiyetleri de vereyim tamam dedim. O hassasiyetleri de ekledim sizler için gençler. Ee, ama sizden de ufak Ufacık bir cala bulunacağım. Yani ben bu kadar şey yapmışken karşılıksız kalmasın değil mi? Hemen aşağıdan kanala abone olup video like atmayı ve bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorsunuz, cansınız. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. İyi seyirler. In the world you'll see They'll be calling me, calling me They'll be calling me royalty Let's Call the gauges No, I won't sit and take it No, no They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I wake, it's just more pain to burn. Don't never. 'Cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. cause I broke all the cages, no, I won't sit and take it. No, no. They left me for dead. I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll so never, never. To give me your loyalty, cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me, they'll be calling me royalty. Hey.